Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erhan arkadaşımızın kümeslerindeyiz. Burada da böyle bir çekim yapalım dedik. Şu an kendisi ikinci bir kümesi daha var. Orayı temizlediği için orayı da daha sonra çekeceğim. Yani videonun devamında ekleyeceğim. Orasının işi bittiği zaman. Böyle maşallah. Yuvalıkların çoğu yavru dolu, yumurta dolu. Arkadaşımızın maşallah var. Üretim konusunda çok iyi. Böyle Japon güvercinleri de var. Böyle yapma baskalardan çıkan yavrular var. Yeni çıkmış bebekler var burada maşallah. Burada da yeni bebekler var. Çok elde durmuyorlar. Beyaz baskalar da var. Şöyle arkadaşlar gösterelim. Çok nadir olan beyaz baskalardan. Bu da erkeği. Arkadaşlar kümes sistemi olarak çok beğeniyorum. Bu arkadaşımızda ağırlıklı sarı var ama yapma güvercinlerinden de var. Yapma baskalardan da var. Bu şekilde. En çok beğendiğim de arkadaşımızın üretim konusundaki hassasiyeti maşallah. Her sezon 30-40'tan aşağı yavru çıkarmıyor maşallah. Güzel yavru üretimi var. Zaten şu an burada gördüğünüz yavrular hariç bütün takımların yavrusu ya da yumurtası var maşallah. Bakın bunlar da yapma baskalardan.
Özellikle erkek benim için çok güzel bir kuş. Benim nezdimde. Ama dişisi de tabii çok güzel. Maşallah. Maşallah diyelim. Arkadaşlar şöyle Japonlar var. Onları da yakından çekelim. Bu Japon güvercinleri de arkadaşlar çok narin kuşlar. Yani bunlara böyle temiz düzgün bakılmazsa çabucak hastalanabiliyorlar. Bu da bu takımın yavrusu bebeği. Şöyle bakın arkadaşlar. Orijinal kuşların yavrularından. Nasip olursa kendi kümesimizde de bunlardan böyle bir iki takım yapmayı düşünüyoruz biz de. Maşallah çok güzel yavru. Burada yine baskı yavrulardan var. Şöyle yapma baskalardan çıkan böyle bir yavru var. Bunlar da yasak aşkın meyveleri. <laughs> Şu lekeli yavrular. Bunlar da yasak aşkın meyveleri. <laughs> Bakın burada bir tane daha yapma baskı yavru var maşallah. Bu da çok güzel. Kara baska. Yapma kara baskalardan. Bunlar da Macar güvercinlerinden arkadaşlar. Blue. Şöyle bir takım da bunlardan var. Onun eşi. Eşi de buralardaydı az önce. Eşi de orada arkadaşlar. Şöyle yapmaların yavruları. Çikolata yapma yavrular. Burada da yine yapma bebeklerin arkadaşlar kırmızıları da çok güzel arkadaşımın. Renkleri falan çok güzel. İşte burada da bir çift böyle altın baş yavru var. Arkadaşım bunlara heves etti. Şimdi bunlar ayrı bir kümes yapıyor. Altın başın bir kardeşi de burada. Böyle iki kardeş bunlar. Yani bunları kesinlikle aynı kümeste barındırmıyor arkadaşlar. Yoksa böyle yasak aşkın meyveleri çıkabiliyor. O yüzden bunları şimdi ayrı kümes yapıyor şu anda. Orası da bittiği zaman çekeriz. Hem yavru kümes hem de böyle bu tarz kuşları koyabileceği yeni kümes yapacak.
Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Diğer kümeslerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Bu da Erhan arkadaşımızın diğer ikinci bir kümesi. Bu içeride havalandırması da var. Yine burada da yavru alıyor maşallah. Daha yeni bebekleri var. Maşallah. İyi büyütmüş. Böyle yapmaları da var yine. Burada paçasız tiplerinin yavruları var. Biraz sinirli bir yavru. Vuruyor hemen. Gel bakalım. Heh. Şimdi yap artistini. Buranın da yuvalık sistemi çok güzel. Burada da yine bir yavru var. Çikolata bir yavru. Bu da biraz sinirli. Şimdi çok güzel paçalı ve paçasızları var. Tiplerden. Bunlar da yine paçasız tiplerinin yavruları. Biri burada, biri bir yerde.
Bunlar da arkadaşlar yavruyken böyle oluyorlar. Tip kuş güvercinlerinde, tip kuşlarında. Büyüdükçe bu şekilde olacaklar. Bu babası, paçasız olan. Annesi de bu. Yavrular sarı sarı olmuş, sarı çıkmış. Anneye benzeyecekler. Bu şekilde boyun sıvımı olacaklar. Arkadaşlar tip güvercinlerin paçalısında da paçasızında da yavruyken bu şekilde oluyorlar. Büyüdükçe tüy atıyorlar. Ve ondan sonra boyun sıvama yapmaya başlıyorlar. Bu şekilde. Maşallah. Ve burada da bayağı bol bol yavru oluyor arkadaşımız. Evet arkadaşlar, burası da yavruluk kümesi. Erhan arkadaşımızın yeni yeme düşen yavrular, bebekler hepsi burada. Böyle havalandırması. Böyle bekler tünekleri de hazır. Bu şekilde. Burada da böyle bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.